Baktım bir iki yüz elli üç yüz kişi üzerime geliyor. Öndeki de var ya ve arkasındaki üç kişi öyle bir gidiyor ki ben geri geri kamerayla gidiyorum Şişli'ye, Şişli'de. E, tabii her zamanki gibi klasiğimiz. Şimdi yıl e, iki bin iki iki bin üç haberde e, Cem Uzan'ın e, Adabank ve Egebank davalarının duruşması görülüyor. Duruşma nerede görülüyor? Şişli Adliyesi'nde. Şişli Adliyesi neden meşhurdur? Şişli Adliyesi ünvanından daha çok e, Genelev Patroniçesi Manukyan'ın binasıdır. E, şimdi otel oldu orası. Orası eskiden Şişli Adliyesi'ydi. İçeriye sadece muhabirler girebiliyor. İşte ilişki alacaklar. Kameramanları zaten almazlardı, foto muhabirlerini. Çünkü içerisi küçük, dar. Ha biz girerdik, e, kamerayı bırakırdık mü-, mübaşirlerle ama çok dar, e, kullanışsız bir binaydı. Ondan sonra biz de o gün oraya habere gidiyoruz. Bizim Ali Ekber Aydın vardır. Bir gün umarım burada konuk olur. O Kanal D'nin adliye muhabiridir. E, o habere gitmiş tabii oraya. E, ben de arkasından gittim. Bana dedi ki e, işte sen de buraya gel. İyi dedim ben. O gitmiş haberi izliyor. Bana e, ben tabii Cumhuriyet, şimdiki Cumhuriyet Gazetesi'nin olduğu yerlerde trafik sıkıştı. E, beni aradı bu. Neredesin? Trafikteyim. Sen dedi Kanal D mikrofon süngerini, e, kameranın üstünde de Kanal D mikrofon süngeri varsa çıkar. Burada iş karışık dedi yani. Ben zaten e, Kanal D'deki e, hani şirkete ait olan benim kullandığım kamerada hep üstünde siyah sünger vardı. Hiçbir zaman Kanal D mikrofonunu tutmazdım. Kanal D mikrofon süngerini. Hatta bir gün böyle e, Aydın Doğan'ı çekiyoruz bir yerde. E, tabii yakınlaşınca adama, ben Kanal D'yim ama adam benim Kanal D olduğumu bilmiyor yani. Döndü, hangi kanal dedim. Ben dedim efendim sizinki yani <laughs> kanal. Dükkan senin hesap. <laughs> Dükkan sizin kanalda efendim dedim. Efendim mi konuşuyorsun ya, adam patron. Saygıyı bozmayacaksın. Her işte gibi bu işte de saygı altın kural yani, anlatabildim mi? Ondan sonra gülmeye başladı. E dedi benim kameralarda dedi çocuklar hep Kanal D'ye takıyor dedi. Seninkinde Kanal D yok. Efendim dedim. Biz şimdi haberciyiz dedim yani. Sizi seven var, sevmeyen var dedim. Dost olanlara söylüyoruz dedim gülerek. E dedim düşmansa yapacak bir şey yok dedim. Orada söylenmez artık dedim. Tamam dedi adam. Hiç şey yapma, daha ağır adam yani bunu diyorsun. Yok öyle benim mikrofon süngerimi falan. Hani F-Türk'ten bir idare amiri kalkar sana niye mikrofon süngerimi takmıyorsun falan der. Gazetecilik böyle bir şeydir ha. Koca Aydın'dan bir şey demedi adam. Neyse biz tabii abicim ben çıkardım süngerleri. Ee, bende de bir şey var, kot giyerim aynı böyle siyah bir tişört. O zaman da iyi hatırlıyorum bir deri montum vardı. Deri mont da ağır, niye giyiyorsan işte hava için mi giyiyorsun artık yani böyle güç mü veriyordu artık. Neyse abicim ben gittim tabii uzaktan anlıyorsun. Ya haber işi zaten gazeteciliği sen seviyorsun. İçine de sindiriyorsun ama orada bir gerginlik olduğunu anladım. Millet toplanmış sloganlar falan atıyor yani. Ne sloganlar işte falan filan. Ben tabii gittim. Başka kameraman arkadaşlar var mı yok mu bilmiyorum ama daha gider gitmez kalabalık bana doğru döndü.
Dedi Kanal D'ye geldi dedi. Yok dedim, ben Kanal D değil Show T V dedim yani. Artık hani Show T V. O da düşman bize dedim. Hayda <laughs> şimdi Kanal D'den Show diyorum, o da düşman bize diyor. Yani burada adamlar şu. Tabii bana göre ben gazeteciyim. Güzel kardeşim sen e, banka hesapları yüzde, yüzde bir iki verirken sen açık hesap denen offshore'a paranı yatırıyorsun. Ben bilemem senin hesabını. Yani nasıl oluyor da senin o offshore hesaplarından fazla faiz alacağım. Bir tane kameraman düşmanın oluyor, bir tane haberci. Bana bir söylesene ya, mantık ne abi? Ben bir baktım tabii o anda Ali Ekber'i de göremedim. Görmeye fırsatım bile olmadı açıkçası. Hani kalabalık öyle birden bir üstüme geldi ki abi. Ben gidiyorum o Şişli Camii'nin orada, kalabalık üstüme doğru geliyor. Yani dedim ki Coş artık hayatının dayağını yiyeceksin dedim yani. İçim, içten konuşuyorum, kimse yok yanımda. Yani tamam fiziğim falan var ama yok öyle bir dünya. Karşıda parasını kaybetmiş, seni de sorumlu gören şey psikolojisi kötüdür yani. Sürü psikolojisi. Kendine kurban arar. Sen yani senin kurbanın e, o kadar parayı kaptırdın, parayı yatırdın, muhatabın bilmem kim değil. E, parayı şey yaptın, sürü psikolojisinin lideri bir tane haberciden çıkaracaksın acını. Ya böyle bir şey olur mu? Ben ne yapayım senin cebimden çıkarım param vereyim o kadar parayı ben nasıl karşılayacağım zaten? Tuhaf yani. Sürü psikolojisi. Ben anladım ama yani bugün coş dedim, durum gergin dedim yani. Ben her adım atışta bir duruyorum gibi yapıyorum, bakıyorum hiç kalabalığın falan durmaya niyeti yok. Geliyor grup ve çoğaldı arkadan. Ben hani boylu olduğum için yüz ise yüz elli oldu, iki yüz oldu. Millet birden abi duruşmayı falan bıraktı, gündem benim orada. Düşünsene ya, bir tane haberci yani. Abi tabii geri adım attım, bir yirmi adım attım, arkamı da kolluyorum düşmeyeyim diye. Düştün mü daha kötü. Hayatının dayanın dayanın dayağını yersin artık. Düşene bir daha vuracak zaten, kalabalık onu bekliyor yani. Hani hiç kimse düşürmese bile düşmeyeyim diye arkamı kolluyorum. Sonrasında ne olduysa abi kurban oldum bunu yani, onun sesi. Hani insanın nasibinde yoksa dayak bile yemezmiş yani. Bu hakikaten ben durdum. Öndeki adama gözlerimi kilitledim ama. Ee, sizin davanızı bilmiyorum ama dedim. Kamerayı tuttum böyle. Benim davam ekmek davası dedim yani. Artık gözümden nasıl bir bakış varsa adam kendisi durdu. Arkadaşlarını durdurdu. Ulan dedim içimden o Derviş Mehmet gibi götüreceğiniz beni yani. Nereye gideceğiz abi yani? Adam durdu, milleti de durdurdu. Hani e, bu kalabalıklarda anekdottur. Tabii o haber başka bir dünyadır ama gazetecilik başka bir şey. Ha, bunu nereden e, şey yapıyorsun? Benim ilk eylemim İzmir'de, e, beni ilk eyleme Konak e, Saat Kulesi'nin orada e, bir eyleme gittim ben. Daha gencim, e, haber işe başlayalı bir ay olmuş yani. Ondan sonra bir baktım, kameradan gözümü ayırdım, ayırmadan çekim yapayım. Bir pabuç böyle dönerek bana geliyor abi. O filmlerde olur ya Recep İvedik, Ata Demirer. Yok öyle bir şey. Pabuç dönerek böyle geliyor abi yani.
Ulan dedim ha, bu bana mesaj. Pabuçtan kendimi tabii kurtardım. Reflekslerim biraz sağlam. Orada baktım. Dedim burada en yaşlı, en işin ustası kim? Anadolu Ajansı'ndan Atilla abiyle Hürriyet'in foto muhabiri Aykutfırat vardı. Aykut abi hatta Kardağ'a çıkan o gazetecilerden biridir Cesur Sert'le. Ben bunların ne eylem varsa İzmir'de peşlerindeydim artık. Bakıyorlardı hani sen nesinden kuyruk gibi. Çünkü eylemde zaten adam kendini mi kollayacak, haberi mi kollayacak, seni mi kollayacak? Bana bakıyorlardı hani kuyruk gibi. Ben bunlar ikisi nereye giderse dedim ben bu işi bunlardan öğreneceğim abi dedim. Ustalardan öğreneceğim. Yoksa dedim dayak yer, yiyerek öğrenirsin. Olur mu? Olur abi. Yemeyen gazetecim var zaten. Onda sorun yok ama ben şuna inanırım. İnsan hayatı tecrübelerle öğrenilir. Sen başkasının tecrübelerini alırsan yüz tane hayatın tecrübelerini kendi hayatına adapte olur. Burada tecrübe önemlidir. O yüzden haber her zaman renklidir, güzeldir. Olmuş ki anılar size anlatıyoruz. Yoksa böyle tek düze bir şey olsaydı şimdi hiçbirini anlatamazdık size. Ben e, sağlıklı güzel günler diliyorum hepinize.